Seni anlamaya çalışmakla geçti dakikalarım. Hala bir ömre sığdıramadım. Hala bu gece karanlıkla kala kal. Bu gece karanlıkla kala kal. Anlamaya çalışmakla geçti dakikalarım.
Ballı ballı viski, yengeniz heyecanlı düştü. Akşama ev var mı? Düştü. Yalnız içen varsa küstüm. Eskiden ağlardım, güldüm, şimdi sakallandım, büyüdüm. İmdat imdat, yok mu kafamızı yakalayacak? Arabayı valeden aldım.
Benimle gel, uyanmak zor çünkü uzun gecem ve seni düşündüm istemeden. Kırdıysam ki kırdım, ehlileşmem gerek. Hayır, benim mührüm bu.
Umarım seni beyazlar içinde görürüm. O zaman gerçekleşir beklediğin ölümüm. Allah'ınız para, ciğerlerimiz, ciğerlerim kara. Yanılmadım çünkü harbi güvenmedim sana.
Ağlasa kim ağlar arkamızdan? İşletmemiz sağlam, kar dolu kar. Boynuma bir bak bram, kar dolu kar. Jarlama yetmiyorsa az dozlar. Ağlasa kim ağlar arkamızdan?
Her an dönebilir devran. Kervan bu gece de kervan. Derman dolusunu ver lan. Şirketim giydiriyordu doları Nike'dan. Her an dönebilir devran. Kervan bu gece de
Yavaşlat baby, slow down, slow down. İstanbul uptown, sıkıcı ortam. Nasıl var ettik yoktan. Avrupa, Anadolu kontak, kontak. Her şey kaliteli. Şişeler, küpeler, kolyeler hepsi kaliteli. Tayga.
Beni biliyorsun yani seni parlar. Şeker kız sanki kendi valla. Üstüm Louis, çanta Fendi, flex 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 yaptım kendim. Bunu şimdi next level Jüpiter mi? Otomatik dolu mermi gırr delikte.
Kalbinde yer var mı diye sorma güzelim. Çünkü sorunun cevabı belli.
Cevabı evet yerim var. Gerekli olmasa da istediğim olacak.
Batuflex marka, baby gel, her şey harika. 300 miligram İyi izle, işi kap, öğretemez peki tam. Zaman işler tiki tak tiki tak. Bakma bize boşuna tik tik. Piyasanın babası biziz çünkü anasını s- Binlerce mesaj, milyonlarca stream. Seni getireceğim suyu deri.
Arkadaşlar, neler deniyoruz? Çok iyi.
Güzel.
Çok iyi değil mi?
Artık buluşmalı tüm aşıklar henüz sakin.
İstedim hayatına dahil olmayı ve beni uzaklaştırdın bir hain. Sen benim kalmadın mecalim. Yerden bakınca anladım gökyüzüne sahipmişsin.
Belki çok üzülüp giderim gelmem. Belki yağmur olup yarım bilmem. Hiç bitmez bu masal. Belki zor.
İstersen daha yakın durabilirim. Yarın da yanında kalabilirim. Ben gelip yaralarını sarabilirim. Tüm şımarık oyunlara kanabilirim. Ama var bir şart. Kalbini verme kimseye, o bende.